Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, ojelerimi tanıtıyorum videosu çekeceğiz hep birlikte. Başlayalım. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. İzlemeyi de unutmayın lütfen. Bunlar ojelerimin yarısı. Size daha çok güzel videolarım gelecek. Bu herkeste olan bir şeydir kesin. Aseton yani başka ne. Pamuğum da var ama içeride o. Onu şimdi getiremem. Pamuk, bildiğiniz pamuk. Bu bir tane aseton, şöyle göstereyim. Böyle bir aseton. Bu çok güzel kokuyor var ya, keşke size koklatabilsem. Normalde ben aseton kokusunu hiç sevmem. Ama bu arkadaki ses için özür dilerim. İnşaat ya da inşaatın yarısı oluyor. Taş çekiyorlar galiba. Hiçbir şey anlamıyorum ama ses geliyor. Ben de duyuyorum. Ama umarım siz beni anlayabilirsiniz. Bu asetonu ben BİM'den aldım. Gülşah markasıymış. Ama çok güzel kokuyor. Kesinlikle kokunuz deneyin. Bir tane şöyle bir ojem var. Simli gri bir oje. Çok güzel. Bir tane şöyle sarı bir ojem var. Tadam. Böyle. Sarı bir ojem var. Kırmızı bir ojem var. Böyle. Mavi bir ojem var böyle. Şöyle beyaz bir ojem var. Burada diyelim beyaz sürdünüz ya da bir şey sürdünüz, üstüne böyle beyaza yakın bir renk geçmek için böyle böyle. Sonra da şeffaf ojem var. Kardeşim geldi, onun için böldüm. Şöyle bir ojem var. Biz daha oje alacağım. Hatta bugün yola çıktılar. Ne yapıyorsun? Hatta bugün yola çıktılar ojelerim. Çok güzel ojeler aldım. Çok ama çok uygun fiyat aldım. Acayip uygun fiyat.
Bu arada gerçekten şu simli biraz kolay çıkıyor.